Al.
Tamam müdürüm.
Amirim sağ olun vallahi hayatımızı kurtardınız.
Kardeşim bak, aklınızı kullanın. Böyle durumlara düşmeyin. Para her zaman saadet getirmez.
Vallahi haklısınız amirim.
Amirim ben bu kelepçeyi anlamadım. Biz ne yaptık ki?
Birader havadan üstünüze para geçirdiniz. Daha ne yapacaksınız?
İyi de yani bizim suçumuz değil ki. Şansımız öyle denk geldi.
Sebepsiz zenginleşme diye bir şey duymadın mı sen? Parayı iade etmediğin için de siz suçlu oldunuz.
Edecektik amirim. Adam bizi esir aldı, ne yapalım?
Onu da hakime anlatırsın artık.
Hadi götürün arkadaşlar.
Giden adamlar değil mi?
Evet, savcılığa sevk ettik.
Cemal çok teşekkür ederim ya. Kahraman gibi yetiştin.
Ee, ne demekse de işimi yaptım.
Hayatımı kurtarmış kadar oldun.
Bundan sonra sen de işini yap, dikkatli ol. Böyle açık verme, olur mu?
Dersimi aldım ben. Görüşürüz Cemal.
Güle güle Sedef.